Bugünkü konumuz inşallah huşu. Allah'a karşı huşulu olmak. Huşu, kişinin Allah'a olan korkusunun, Allah'tan korkusunun onun üzerinde, kalbinde bir etki yaratması. Kalbinde etki yaratması demektir. Yani huşu, kişinin Allah'a karşı çok korkması, gözünün yaşarması, vücudunun ürpermesi, işte yüreğinin titremesi gibi hallerdir. Bu haller en çok ne zaman ortaya çıkar? Bu hal kişinin Rabbi ile baş başa kaldığı ibadet hallerinde en çok ortaya çıkar. İşte namazda veyahut da zikirde veyahut da duada veyahut da tefekkürde huşu hali bütünüyle ortaya çıkar. Daha sonra da bu huşu kişinin ahlakına yansır. Huşu doğrudan insanın elde edebileceği bir hal değildir. Kişi İslam'a girmesiyle ilk önce ona Müslüman denir. Daha sonra bu İslam ibadetlerle birlikte kalbine iyice yerleşir ve bu kişi mümin haline gelir. Mümin olduktan sonra takvayı, yani her halinde Allah'tan korkmayı, her haliyle beraber Allah'tan sakınmayı bir adet haline getirdikten sonra ondan sonra yavaş yavaş kişinin kalbine huşu yerleşmeye başlar. İşte huşun etkisini biz nerede görürüz? En çok gözlerde görürüz. Gözler yaşarır, kalp ürperir ve insanın teninde bir ürperme hali meydana çıkar. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlerin en büyük örneği olarak huşunun da en güzel örneğiydi. Onun özellikle gece namazları kıldığında Hazreti Ayşe'den ve diğer sahabilerden rivayette öğrendiğimiz işte namaz kıldığı yerin gözyaşıyla ıslandığı ve ona sorulduğu zaman Ya Resulallah, senin geçmiş ve gelecek tüm günahların bağışlanmış olmasına rağmen sen niçin kendini bu kadar yoruyorsun dendiği zaman Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı demiştir muhterem cemaat. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diğer taraftan huşuyu tavsiye etmiştir. Namaz kılarken ve Kur'an okurken ağlamayı tavsiye etmiştir. Ağlayamıyorsanız en azından ağlıyormuş gibi yapın. Yani ağlamak için gayret edin demiştir. Huşu insanın yapmış olduğu ibadetin de farkında olmasını sağlar. Rabbimiz Teala feveylül lil musallin buyurmaktadır. İşte o namaz kılanların vay haline. Ellezînehum an salatihim sâhûn. Onlar namazlarından gafiller. Yani namazlarında namaz mı kılıyorlar, bir şeyler mi düşünüyorlar, bir sporla mı meşguller, farkı yok. İşte böyle kimselerin vay haline demiştir. Şu az önce okumuş olduğum ayette de Rabbimiz Teala şöyle buyuruyor. İman edenlerin Allah'ı anmak ve vahyedilen gerçeği düşünmekten dolayı kalplerinin heyecanla ürperme zamanı gelmedi mi?
Yani demek ki Rabbimiz ne diyor? Bu kadar ayetler okuyorsunuz, bu kadar namazlar kılıyorsunuz, bu kadar tefekkürde bulunuyorsunuz. İşte bu kadar nimetler size veriliyor, bazen imtihan geliyor. İşte bunları düşünüp düşünüp de kalbinizin ürperme hali gelmedi mi? Demek ki bu kalbin ürpermesi öyle hemen kazanılacak, hemen elde edilecek bir şey değil. Belli aşamalardan geçtikten sonra oluyor. Sonra onlar daha önce kendilerine kitap verilmiş ve üzerlerinden uzun zaman geçip kalpleri katılaşmış kimseler gibi olmasınlar. Onlardan birçoğu yoldan çıkmışlardır. Demek ki muhterem cemaat, kişi Kur'an'a sahip olmasına rağmen, namaz kılmasına rağmen, ibadete devam etmesine rağmen eğer bu ibadetinden gafilse, ibadetinin üzerine düşmüyorsa, işte namaz kılarken o namazda okuduğu surelerin manasını düşünmüyorsa, namazda gözyaşı dökmeye çalışmıyorsa, bu sefer kalbin yumuşalması duruyor, bu sefer kalp katılaşıyor. Kişi namaz kıldığı halde namaz ona fayda vermiyor. Rabbim bizi böyle hallerden uzak tutsun muhterem cemaat. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in haber verdiği üzere kişinin Allah korkusundan eğer gözyaşı dökerse kişi, işte o gözyaşı döken gözlere cehennem haram olur. Demek ki muhterem cemaat, cehennemden uzaklaşmak için gözyaşı dökmeye gayret etmek lazım. Peki bu huşuyu, gözyaşıyı engelleyen şeyler nelerdir? Alimlerimiz bunun çoğunlukla şunlar olduğunu söylüyor. Bir, dünyayı çok sevmek, dünyaya bağlanmak. İki, çok yemek, çok yemek yemek, çok uyumak, çok konuşmak, çok gülmek. Şöyle bir daha başlamışsak, dünyaya çok bağlanmak, dünyayı sevmek. Sonra çok yemek yemek, çok uyumak, çok konuşmak ve çok gülmek. İşte bunların kalbi öldüren şeyler olduğunu söylüyor alimlerimiz. Bunları azaltmak lazım. Ne yapmak lazım? İşte yemeği azaltacaksın, tefekkürü arttıracaksın, gözyaşını arttırmaya çalışacaksın. İnşallah kalbimiz huşu bulacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir sözü aktarılıyor. Zeyd bin Arkam diyor ki, ben diyor Allah Resulü'nün söylediğinden başka bir şey size anlatmayacağım. Ne diyor? Resulullah şöyle buyurdu. Allah'ım fayda vermeyen ilimden, huşu duymayan kalpten, doymayan nefisten ve kabul olunmayan duadan sana sığınırım. Yani Resulullah neyden Allah'a sığındı? Huşu duymayan kalpten. Demek ki öyle kalpler var ki huşu duymuyor. Öyle ilimler var ki fayda vermiyor. Öyle dualar var ki Allah ona icabet etmiyor. Biz de inşallah namazlarımızdan sonra bunlardan Allah'a sığınalım. Rabbimiz Teala bizlerin kalbimizin huşusunu arttırsın, takvamızı arttırsın, namazlarımızı, ibadetlerimizi, dualarımızı, zikirlerimizi kabul buyursun. Rabbimiz Teala bizleri gözyaşıyla cehennemden korunan kullar zümresine dahil eylesin. Rabbim sizlerden razı olsun. El Fatiha.